Kız. Ne? Koskoca meyhanede yer kalmadı. Bizim önümüzde göbek atarsın.
Pembe haklı be. Şöyle paralı bir müşterinin önünde göbek atın da para yapıştırsınlar acıcık.
Ya nereden bilelim hangi müşteri paralıdır? Para Leman'ın kimin olduğu belli midir?
Konuşmayın be, bellidir tabii. Paranın kokusunu alacak kızım. Gözünü böyle dedektör gibi açacaksın ha, böyle tarayacaksın. Bak şimdi tarıyorum, bak bak. Ah! Şu zurnanın deliğinin baktığı yöne doğru git, hop masada para vardır. Haydi yürü, haydi bak. Bak gördün mü benim dedektörüme yakalandı paracıklar.
Ya ana yapma ya. Ya ana yapma. Üf.
Kız vardır derim, görmez misin be? En pahalısından lacileri çekmiş barolar be. Hadi bu masaya naş.
Yürü yürü.
Gidin gidin. Pembe gacısı almıştır paranın kokusunu. Ben güvenirim sana Pembe.
Sağ ol canım.
Hop. <laughs> Hop. Vedat ah. Kardeşim sana şahane bir teklifim var.
Ne teklifi keçi?
Olay şudur kardeşim. Beyoğlu'nda bir gece kulübü var. Şarkıcı arıyorlar.
Parası nasıl?
Vallahi bilmem. İstersen çıkışta gidip bir bakalım ha.
İyi tamam. Kaybolma çıkışta.
Tamam. <laughs> Oh.
<laughs> Hadi.
Bak paracıklar çıktı ortaya be.
Hayda.
Oh.
Koşun. Paraları toplamaya.
Koş, koş haydi. Çalmayın alaturaları. Ayıp olur ha. Çalmayın diyorum. Bir taraflarınızı da saklamayın. Ayıp, beni örnek alın.
Allah bırak lan.
Al abi al.
55, 60, 65. Bütün alatura parası bu kadar mı?
Çok iyi paradır değil mi? İyi iyi. Allah için iyi paradır ha.
Yuh ulan hırsızlar. Çaldınız değil mi parayı? Reziller.
Hemen celallenme Yunus baba ya. Paranın eksik olduğunu nereden bilirsin?
Nereden bilmem. Eskiden ben çalardım alaturayı. Ben çaldığım için bu kadar eksik çıkardı. Bu sefer ben çalmadığıma göre kesin biriniz çaldınız. Yoksa niye bu kadar az çıksın para?
Vallahi ben çalmadım.
Vallahi ben de çalmadım. Vallahi ben para çalmam. Çalsam çalsam yemek çalarım.
Ben elim bile sürmem.
Hakikaten lan kim çaldı bu parayı?
Hiçbirini çalmadığına göre kim çaldı öyleyse?
Ne bakarsınız öyle canlarım bana süzgün süzgün?
Çıkar kız paraları.
Aa, daha neler artık. Kız ben çalmadım. Kız senin aklın alır mı? Ben pembe kalkıp alatura parasını çalacağım tübe.
Çalmamışsındır da yanlışlıkla koynuna girmiştir paralar. Kazara yani.
Vallahi bende değildir paralar. Bak yalanım varsa bir daha gelin kaynanayı izlemek nasip olmasın ulan. Bak büyük ant ettim ona göre ha.
Bu bünye bu yalanı yemez pembe. Koynuna sakladın değil mi paraları?
Namuslu bir karının koynuna el atar. Tüh, rezil. Paraları kontrol edeceğim adına benim açılmamış gül goncalarımı elleyecek sapık adam.
Tövbe tövbe. Tamam ben kontrol etmiyorum. Menekşe gel kızım.
Ha?
Kız sana koş.
Hadi.
Gel gel.
Ay, ay dur kız.
Çekil kız olmaz.
Aa.
Menekşe niye olmuyor be?
Ben ne bileyim bu uynak balinanın cinsi sapık olmadığını. Elletme gül goncalarımı kimseye.
Nasıl kontrol edeceğiz peki?
Bilmem. Artık ellemeden nasıl kontrol edeceksen öyle et.
Benden kurtulabileceğini mi sandın? Görürsün sen pembe.
Ne görürüm? Yunus ne olur ne yapacaksın bana?
Görürsün.
Anladım da ben neyi görürüm canım?
Görürsün.
E? Ay!
Sallayın sallayın.
Salla salla salla.
Lan!
Sallayın.
Salla.
Salla salla salla.
Ay lan ben
Salla.
Sallayın.
salacak bir...
Salla.
Ay imdat!
Ha, bak spalilere bak bak bak.
Ay imdat!
Spalilere bak.
Öldüm imdat!
Bak bak bak.
Ulan öldüm.
Ben size söylemedim mi bu dişi terminatör çalmıştır diye?
Yavaş lan yavaş. Ay ay Pembe abla.
Hadi bakalım cennet mahallesi kalmasın.
Hadi Ferhat.
Cennet 1-2.
Tamam tamam.
Hadi kardeşim.
Baba siz gidin. Biz Rıza'yla bir Beyoğlu'na uğrayacağız.
Ha.
Tamam.
Hayırdır oğlum?
Ya bir gece kulübü vardı Yunus Baba.
Bir gece kulübü işi var da. Heh.
Şarkıcı arıyorlar. Ferhat'la bir gidip bakacağız.
İyi tamam geç kalmayın ha.
Ya baba çocuk muyuz Allah aşkına, tamam ya.
Lan ne işiymiş bu Ferhat? Allah'a çok şükür işimiz var ya.
Ya var da sultanım ya, burada kazandığımız yetmez ki. Çok para lazım bize. Ananı bilmez misin? Kucağına para tonla dökmedikten sonra seni vermez bana.
Gitme be Ferhat. Hep beraber çalışıp hep beraber eğleniriz işte.
Ay.
Kızım bunlar Beyoğlu'na işe mi gidiyorlar sanırsın? Kız bunlar pavyona
Orada değiller be.
Baba tersi
gidiyorlar be.
Bu tarafta.
dönmüş. <laughs>
Ana burada lan.
Burada be burada be.
Burada mı? Ha, buradaysa.
Ya aman be ana ya. Ben her türlü güvenirim Ferhat'ıma. Hiçbir karıya bakmaz o. He.
Yaşa şahanem. Bir gidip bakayım şu işe ya. Belki daha hayırlı olur bizim için ha.
He.
Hadi.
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 Hadi hadi.
Hadi. Hadi biz geliriz.
Ortalığı karıştırmasan olmaz be pembe. Vallahi bak tavuk gibi tutarım bacaklarından baş aşağı sallandırırım ha.
Tamam tamam kızma be.
Ya.
Al Alatura'nın yarısını.
Haydi.
Bu da bizim bereket versin. Hadi naş.
Haydi gidelim canım.
Hadi yürü.
Naş.
Ferhat, sen şu masaya iniş, ben patronu bulup geleyim.
Gecikip de açma başımıza bir şey.
Aman be kardeşim. <laughs> Hadi.
Aa, Ferhat değil mi bu? Bir saniye canım, geliyorum. Aman çeksene kız. Ne haber yakışıklı? Açtırsana bir şampanya.
Ben müşteri değilim. Patronu görüp çıkacağım bacım. Hı hı.
Bacı deme, lazım olur sonra.
Ya benden uzak dur, çok rica edeceğim ya.
Aa, delinin zoruna bak. Beni tanımadın mı ayol?
Tanımam mı lazım?
Dikkatli bak kız, tanımadın mı hakikaten?
Üf. Ya bak, sırf masaya oturmak için numara yapıyorsan çok bayat bir numara bu, yemezler ha.
Karargah destek bölüğü sabah tekmili için sağdan say.
Aa, Abdurrahman Çavuş sen misin ya?
Abdurrahman senin babandır, terbiyesiz şey. Buse'yim artık ben, Buse. Buse Çavuş da diyebilirsin kız.
Ya sen ne olmuşsun böyle Abdurrahman Çavuş ya?
Hala Abdurrahman diyor Allah'ın ayısı. Şşş, duyacaklar lan. Buse diyeceksin lan, Buse.
Kusura bakma çavuşum, ben ne diyeceğimi bilemedim yani. Askerden döndükten sonra bayağı bir değişmişsin ha.
Ayol askerden döndük. Sonra dedim ki kendime hazır dönmüşken şöyle komple bir dönüvereyim.
Ha.
Dönüş o dönüş. O arada erkeklikten de kesin dönüş yaptım. Kız oğlan kız oldum.
Vay be, yani şok oldum, ne diyeyim. <laughs>
Herkes kimliklerini çıkarsın lütfen. Kimlik kontrol. Evet, kimlikler.
Lütfen kimlikler.
Kimliklerinizi çıkarın.
Ne kimliği? Bela mısınız siz? Çekmeyin.
Ya yapma, sakin ol, gel şöyle, vazifelerini yapıyor abiler.
Bırak beni Ferhat'cığım, bırak beni.
Yapma yapma, sakin ol, tamam. Ya.
Çekmeyin lan, çekmeyin.
Tamam tamam tamam, yapma, tamam tamam.
Arka kapıdan arazi olalım kardeşim. Buranın havası fazla ısındı.
Lan Rıza, başımıza neler açtı gördün mü? Hadi görüşürüz.
Hadi.
<laughs>
Hala mı çekiyorsun?